Meftahın üzerinden çıktı amirim.
Bunlar ne aslanım?
Darüşşifa'da öldürülen adamın yanında bulduk. İkisi de çalışmıyor.
Kimin nesiymiş Meftah?
Rüzgar Ahmet derlermiş adına.
Kahvenin sahibi kim?
Benim amirim.
Gel usta. Ne iş yapardı bu Rüzgar Ahmet?
Eski kulağı kesiklerdendi. Birkaç yerin haracını alırdı.
Buradan başka takıldığı bir yer var mıydı?
Galata tarafında, limanda.
Niye gidermiş ki limana?
Hamalcıbaşı Hamdi'nin haracını yarmış.
Hamdi'nin haracını yiyecek adam anasının karnından doğmadı daha.
Rahmetli, nasıl diyeyim, bol keseden atmayı çok severdi.
Anladım. Necati diye birini tanıyor musun? Yüzü façalı, altmış yaşlarında.
Tanımıyorum, hiç görmedim.
Lara.
Baba,
Ne yapıyorsun burada?
ben... E, ben sana teşekkür etmek istemiştim. Kabzımal Enver'le nişanımı bozduğun için.
Evet. Ben kızımı her zaman dinlerim. Değil mi? Biraz geç oldu ama Enver'in sana layık olmadığını anladım. Hatta gözümü açtığın için ben sana teşekkür ederim. Fakat konağın bu tarafında seni görmek hiç hoşuma gitmiyor. İş yaptığım insanlar gizli kalmak istiyorlar. Sana bunu daha önce de söyledim. Saygı gösterebilir misin?
Elbette bir daha olmaz.
Olmayacak. Gidebilirsin.
Bay Zaharyas,
Murat denilen o züppe devletle banka kuruyor. Bak bakalım neredeymiş bu banker Murat.
emredersiniz.
Hasan yardım et.
Anladım amirim, anladım. Of. Hayırdır aslanım?
Katil öldürdüğü adamların başına saatleri bırakıyor. Birinci kurban Darüşşifa'daki Necati. Alafranga saate göre bir de öldürüldü. Bu iki. İkisi de şişlenmiş. Kim bilir kaç tane yaptı bu saatlerde.